İlk yara. İlk akor A, M. Ondan sonracığıma şöyle bir akorumuz var. 5, 3. İkinci perdede. 4, 2. Üçüncü perdede. Buna geçiyoruz. Benden kaçmana gerek yok. Sonra bunu aynı şekilde 5'e kaydırıyoruz. 5-6'ya. Neymiş, ne oluyor? Neymiş, hazırım hiç körüm. 5'teyken bir kaydırıyoruz. 4 5'e alıyoruz. Bir tek işaret parmağı hariç, işaret parmağı burada oluyor. Söylenmemiş güzel sözleri al. Hepsinin içinde hadi kendini bul gibi. Ondan sonra işaret parmağı kalkıyor. Bunlar aynı. Hop. 2 ve 3. perdeye. Bir karmaşa, yara bere, amen. Sonrası uzak. Öyle miydi? Uzak uzak. Sonra ne var burada? AM'den sonra. B7 var ya şöyle. Onun serçe parmak olmayan hali. Uzak değil oysa. Evet, burada ne var? Şimdi şu pozisyon. 1, 2, 3. tel. Burası 9, 10. 3. tel 10. perde. 4. tel 9. perde. 5. tel 11. perde. Sonra bu ikisi değişiyor. Bu bir aşağı geliyor işaret parmağı. Orta parmak bir yukarı geliyor. Bu şekilde. Ondan sonra geçen zaman merhem olur mu? Aynı buralar. Yarası saklı hep şuracımda. Terden sırılsıklam bakmışım. Az gün sevişmen olmaz bilmem neden. Yine taş, hep başa bela. Sonrası kime hitap eder ancak. Yine aynısı. Böyle yapıyoruz geçişi. Buradan nereye geçtik? Kaydır. İşaret parmağı sabit kalsın. Orta parmağı aşağı al. Bunu da buraya al. Ne oldu? İkinci tel 6. Üçüncü tel 5. Dördüncü tel 7. İlk kez değil. Bir kaydır ama çok biliyorum. Ondan sonra sadece yüzük parmağı nereye gelecek? 5'e gelecek. Diğer ikisi sabit. Duran hikayeye dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi bu pozisyondaydı. Bir yana kaydırdık. Sonra bunu bir buraya aldık. Aynı pozisyonda 2, 3, 4'e aldık.
Tükenmiş tarihimiz. Aynı şeyi yapıyoruz. Yine sadece bunu kaydırıyoruz. Kalıntı temsilimiz. Öyle bir şeyler. Dur orayı bir daha ben yapayım baştan. İlk kez değil ama çok biliyorum. Evde duran hikayeye dönüyorum. Tükenmiş tarihimiz, kalıntı temsilimiz, kırık kök sırçası. Ondan sonra bu son kez kısmıydı. Bir daha aynı şeyi yapıyorum. İlk kez değil. Yok, son kez bu sefer var. Kafam karıştı. Dönüyorum. Tükenmiş tarihimiz, kalıntı temsilimiz. Böyle de bitiyor şarkı işte. Bu kadar. Burayı baştan anlatayım, içim rahat etmedi. İkinci tel 6, üçüncü tel 5, dördüncü tel 7. Böyle bir ritim var. Ondan sonra bir kaydırıyoruz. Sonra yüzük parmağını sadece bir sola alıyoruz. Pozisyonu bozmadan buraya alıyoruz. Yine bu. A, M. Yine B7'nin o hali. Burası da işte böyle. 9, 10, 11. Teller bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra ritim de bu işte. Kapamalı bir ritim vardı. Bu ritim de tercih edilebilir. Diğer türlü ben şunu tercih ediyorum. Klasik 8'lik ritim.